Yani ben Erdoğan'ı desteklemiyorum ama kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun iyi bir muhalefet lideri olduğunu düşünmüyorum. Altılı Masa'dan da pek bir umudum yok. Bence Erdoğan'ın seçmenini kendine çekemeyecek. O yüzden Erdoğan tekrar kazanacaktır.
Antepoğlu baklava nerede? Yeri neresi?
Antepoğlu baklavayı abi şey tarif edeceğim de önce sorularıma cevap ver abi.
Yok. Soruyu söylesem ki seksenlerde gördük, yetmişlerde gördük, ellilerde gördük.
Abi siz ne düşünüyorsunuz abi?
C H P'yi de gördük. Bu adamdan başkası isim görmedim. İyisini göster, hepimiz arkasını gidelim. Başka yok.
Şimdi C H P gelirse C H P üç beş kuruş kasaya para biriktirdi. Onu bitirecek. Ondan sonra I M F'ye gidecek. Bize para ver. Ben, benim partim bellidir.
Ya sizce bir değişim olması gerekmiyor mu Türkiye'de?
Herkesin parti.
Yani yirmi yıldır aynı isimler.
Ben
Bana adam göster, değiştirelim.
Euro arttı, Euro arttığı için iktidarı
Üzülüyoruz biz.
biz, biz Türk vatandaşı olarak
destekliyorlar.
Üzülüyoruz.
biz üzülüyoruz. Ne euro çıksın ne de Türkiye'de pahalılık olsun. Biz istiyoruz ki euro düşsün. Türkiye'de bir yaşam seviyesi kendine gelsin.
Türkiye bölecek. C H P gelirse Türkiye ortayı bölecek. Adam söz verdi. Özellik vereceğim. Özellik vereceğim ne demek? Bölündü. Ben Güneydoğu'dum bak. Deprem yerindeydim. Evim orada var. Orayı böldüğü zaman Güneydoğu'ya şey gidecek. Kürdistan'a gidecek. Ben verir miyim? Verdim. Toparış toprağa gene verdim.
Ya oyumuzu Selahattin Demirtaş'a vereceğiz zaten. Ee, yani o ne derse o, mesela C H P bile dese ona vereceğiz. İlk oyumuz olduğu için yani her zaman ona yanayız. Yani Türkiye'nin halini görüyorsunuz işte. Hiç iyi hal, iyi bir durumda değil yani. Biz burada ol- olabiliriz ama yani bizim de orada ailemiz var, şeyimiz var ama yani her zaman ona Selahattin Demirtaş'ı destekliyoruz.
Vallahi Erdoğan Türkiye'nin anasını ağlattı yani. Onun için H D P, H D P varsa H D P. Yani Selahattin Demirtaş ne isterse onu yaparız yani.
Erdoğan'a.
Erdoğan, evet.
Peki neden hala Erdoğan?
Neden mi? Erdoğan Türkiye'yi ayakta tutan odur oğlum. Türkiye'yi tutan odur. Her yeri düzgün yaptı, yolları yaptı, hastaneleri tertemiz yaptı kız hanım. Her şeyi düzgün. Her milleti ayakta tutuyor, para veriyor, iyi veya kötü. Hani her şeyi idare ettiği için, her şeye iyi geldiği için yapıyoruz. Yani ekonomi kötü onun suçu değil. Ararsan bütün dünya öyle değil mi? Bütün dünya ekonomi. Türkiye'de sonra hepsi Erdoğan'dan gelmiyor. Şahsi milletler yapıyor çoğu. Öyle değil mi? Onun için her taraf aynı olduğu için buna bir şey diyemeyiz yani. Ama
H D P.
Kılıçdaroğlu ve Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Peki yani ne söylemek istersiniz? yirmi yıldır ülke yönetiyorlar AK Parti.
Ben bir faydasını görmedim. Ben yirmi dört sene Türkiye'de yaşadım. Hiçbir faydasını görmedim. Bundan sonra tercihim Kılıçdaroğlu.
Valla aşağı yukarı yirmi senedir hükümeti, hükümette bulunan Bu A K P'lilerden artık zannederim tüm Avrupa'da Türkler ve bazı insanlar artık buraya kadar gelmiş durumda. Neler yapıldığı, ne gizli kapaklar döndüğü, o darbeyle ilgili, şundan ilgili o kadar şey okuduk, duyduk ki internetten, YouTube'dan gitmeleri lazım. Zamanı geldi, gitmeleri lazım. Ak koyunlar var. O koyunlar hala arkasından gideceklerdir. Onlara diyecek laf bulamıyorum. Çünkü bu kadar gerçekler, bu kadar şeyler açık açık anlatılmış, görülmüşken hala bir tek Allahu Ekber deyip de olmuyor. Hükümet yönetilmiyor ondan. Onun için değişmesi lazım.